O gün günlerden yeni bir sevgili bulma günüydü. Birkaç Türk kızıyla sevgili olmayı denedim. Merhaba, tanışalım mı?
Ya sen sapık mısın? Git başımdan.
Ama gördüğünüz üzere pek başarılı olamamıştım. Çünkü Türk kızları çok korumacıydı. Ben de bu yüzden yabancı kızlarla sevgili olmaya karar verdim. Hemen telefonuma sevgili uygulaması indirdim. Ve en yakışıklı çıktığım fotoğrafları sevgili uygulamasına koydum. Çok geçmeden bir sürü ülkeden bana kızlar mesaj atmaya başlamıştı. Sanırım yabancı bir sevgilim olacaktı. Fakat bir sorunum vardı.
Mert abi ben de sana yardım edeceğim.
Ne yazık ki Pelinsu da bana yardım etmek istiyordu. Ama benim adım da Mert Sarı'ysa bir şekilde Pelinsu'dan kurtulup yabancı bir sevgili yapacaktım.
Mert abi, Mert abi sana takım elbise getirdim. Kızlarla buluşacaksın ya, sık olman gerekir.
Pelinsu bana bak, geçen sefer kızlarla buluşmamda yardımcı olduğunda hiçbir kız bulamadık. O yüzden bu sefer yardımcı olmanı istemiyorum.
Ama Mert abi ben yardımcı olmak istiyorum. Lütfen azıcık olayım bari.
İyi tamam.
Ah Mert abi kapı çaldı. Kız geldi, kız geldi. Hadi gidip birlikte kapıyı açalım.
Hayır sen kal. Biz önce kızla bir baş başa vakit geçirelim canım. Kardeşini de getirmiş demesinler.
Tamam Mert abi. O zaman ben bekliyorum.
Selam yavrum. Hangi ülkeden geliyorsun bakalım sen?
Selam man. Amerika'dan geliyorum tabii ki de. Bu arada çok handsome gözüküyorsun moruk. Beni içeri almayacak mısın?
Teşekkür ederim bebeğim.
Mert abi, Mert abi sana dedi ki handsome, yani handsome yakışıklı demek, sana yürüyor yani. Sen ne diyeceksin biliyor musun? You are beautiful.
Pelinsu ben seninle az önce ne konuştum?
Tamam ben kaçıyorum. Bye. Bu arada içeri girebilirsiniz. Kamera, kamera, kamir, kamir.
Ya saçmalama, ne yapıyorsun ya? Sen kardeşimin kusuruna bakma, çok heyecanlı bu aralar.
Sorun değil man. Ben little çocuklara çok alışkınım. Hadi artık içeri girelim de biraz bir şeyler yapalım, değil mi yo?
Anlat bakalım bebek, sen nelerden hoşlanırsın?
En çok nelerden mi hoşlanırım? Türk erkeklerinden. Ama Türk erkeklerinin kaslı, kıllı ve yakışıklı olanından hoşlanırım. Amerika'da hiç Türk erkeği olmadığı için buraya geldim.
Ay oldu bu iş, kesin oldu.
Pelinsu ben sana ne dedim az önce?
Pelinsu kim? Pelinsu nerede?
Neyse ya, konuşmamız bölündü ama bence sorun yok. Sevdin mi beni?
Sevmek ne kelime? Love yani sana aşık oldum ama köpek gibi dog yani.
Ne? Töpek mi dedi o? I am dog mu dedi? I am dog neydi? Ben töpeğim. <gasps> İnanmıyorum, bu kız töpek.
Aşko seni bir ısırayım mı?
Ne? Isırmak mı? Bu kız töpekti. Mert abim ısırırsa eyvah, Mert abim kuduz olabilir. Benim bir şey yapmam lazım. Aha! Ne yapacağımı biliyorum. Kıza kuduz aşısı yapacağım. Böylece Mert abim güvende olacak. Hey abla!
Ne oldu hani?
Abla, Hani sen you are dog ya. O yüzden benim Mert abimi koymam lazım. Kusuya bakma.
Pelinsu ne yapıyorsun sen?
Mert abi ne yapayım? Ben köpeğim diyor, seni ısıracağım diyor. Ya kuduz olursam annem ne yapacak, ben ne yapacağım? O yüzden ben de ona kuduz aşısı buydum.
Siz manyaksınız ya. You're crazy. Gidiyorum ben.
Aa, goodbye abla, goodbye. Neden gitti ki şimdi?
Pelinsu o bana köpeğim derken o anlamda dememişti. Sana köpek gibi aşığım demişti. Yani benzetme yapmıştı. Ah Pelinsu ah.
He. Ama Mert abi ben hiç köpeklerin aşık olduğunu görmedim ki. Bu ne saçma bir şey. Aa, kapı çaldı.
Yeni aday geldi. Gidip ben kapıyı açayım.
Ben de geleyim, ben de geleyim.
Hayır Pelinsu sen gelmeyeceksin. Bak kızı kaçırdın. O yüzden sen otur burada, tamam mı?
Tamam Mert abi, oturuyorum.
Selam güzellik. Hoş geldin. Pelinsu ne yapıyorsun sen?
Ya çis yapmak da mı suç? Çisim geldi, çise gidiyorum.
Tamam otur oturduğun yerde. Tatlım sen hangi ülkedensin?
Merhaba Mert. Ben Hindistan'dan geldim. Belli olmuyor mu?
Oo çok güzel dans ediyorsun.
Ben de dans edebilirim. Caragica, harikadan, harikadan.
Pelinsu ne yapıyorsun sen ya?
Ben kaçtım.
Aynen kaç ya, gelme şuraya. Senle birlikte dans edelim mi biz, ne dersin?
Önce bir tanışalım da sonra neler yaparız neler. <laughs>
<laughs> Sen ne kadar şakacısın ya. <laughs>
Caragidan, sen carigadan, sen, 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 nasılım?
Aşkım bu ses ne böyle?
Pelinsu gözümüzün önünde de durma, kaçıl şuradan ya.
Yok yok, dans etsin. Benim en sevdiğim şarkıyla dans ediyor. Ne kadar tatlı.
Abla o zaman iyi izle. Coma copata neni cane fehidukani.
Ben bu kızı çok sevdim.
Ya sorma sorma. Git sen diyorum, git sen.
Ben de seni çok sevdim ama abim kızıyor. Görüşürüz.
Oh sonunda gitti. Ey Hindistanlı kız, sen neylerden hoşlanırsın söyle bakayım.
Ben dans eden erkeklerden çok hoşlanırım. Of.
O zaman birlikte dans etmeye ne dersin güzelim?
Ay evet derim. Evet, evet, evet.
O zaman dans edelim.
Ya Mert abi nasıl dans ediyorsun öyle? Hintliler öyle dans etmez. Böyle yapacaksın.
Ay evet, kız doğru söylüyor. Ben bu dansa alışkın değilim. Ben bu dansa alışkınım.
Tamam o zaman ben de böyle dans edeyim de ama böyle müziksiz güzel olmuyor. Şöyle güzel bir müzik açıp da dans edelim.
Hayır hayır, şarkı açmaya gerek yok. Ben size şarkı söyleyeyim. Allah belanı versin. Allah seni kahretsin. Bana delen sana dersin yar.
Aa, bu bana Allah belanı versin diyor. Ben bu ortamda daha fazla kalamam. Gidiyorum ben. İstenmediğim yerde de durmam.
Dur dur, o şarkının sözü yanlış anladın.
Abla nereye gidiyorsun ya? Dans ediyorduk. Mert abi görüyor musun? Bu sefer benim suçum yok. Kendi gitti.
Pelinsu tabii yanlış anlar. Onlar Türkçeyi bu kadar güzel bilmiyorlar. Sen ben gibi anlayamazlar. Kız yanlış anladı tabii.
Özür dilerim. Nereden bilebilirdim ki böyle anlayacağını?
Bak bundan sonraki hiçbir kıza karışma ya. Karışmayacağım diyorsun, hep karışıyorsun.
Tamam.
Aa, kapı çaldı. Demek ki güzel bir kız daha geldi. O zaman ben kapıya bakayım.
Ben dermeyeyim mi Mert abi, beni istemiyor musun?
Pelinsu.
Tamam, ben vermesem iyi olur. <laughs> Ben de o zaman gizlice izleyeyim.
Selam bebeğim. Ay sen nesin böyle ya?
Kızıldereliyim.
<laughs> Şemame, şemame, şema.
Kızım sen yanlış anladın herhalde. Kızılderiliyim dedi. Başka bir şey demedi.
He anladım. Merhaba abla.
Hadi gitsene şuradan sen ya.
Hadi bay.
Bu niye geldi? Kızılderili'nin neresindensin?
Yavrum topraklarımızı Amerikalılar aldı. Yani biz topraksız kaldık. Lü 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 lü.
Abla, bizim böyle annemin bitkisinin altında toprak var. Sana lazımsa verelim.
Ya Pelinsu sen salak mısın ya? Gider misin şuradan? Geç geç.
Tamam gideyim.
Allah'ım ya abim neden bahsediyor bu kız anlamadım ya. Neyse sen onu boş ver. İçeri geç.
İçeri geçeyim o zaman.
Ben bu ablaya bayıldım ya. Sürekli lü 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 diyor. Çok eğlenceli.
Aşkım sen Amerikalıları sevmiyorsun değil mi?
Abla ben sevmiyorum. Çünkü daha demin bir tane evimizi Amerikalı terk etti.
Ne Amerikalısı? Sen Amerikalı bir kızla mı buluştun Mert?
Hayır hayır öyle bir şey yok. Pelinsu karıştırıyor. Oyunda buluştum oyunda.
Ha, ben de gerçekte buluştun sandım.
Mert abi, annem yalan söyleyince ağzımıza acı biber sürüyor ya. Bence yalan söyleme. Abla daha demin eve Amerikalı bir kız geldi. Sonra da gitti. Mert abim görüştü yani.
Demek sen terbiyesiz Amerikalılarla buluştun demek. Ben gidiyorum.
Dur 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 aşkım gitme ya. Tamam Amerika ile buluştum ama Amerikalıyı hiç sevmedim. Seni daha çok sevdim.
Aa, gerçekten mi?
Yalan söyleme Mert abi. Diğer kızlara da aynı şeyi söyledin. Vallahi anneme söylerim, ağzına acı biber sürer.
Pelinsu sen ne yapmaya çalışıyorsun? Bizim aramızı mı bozmaya çalışıyorsun?
Kız gerçekleri söylüyor. Ne oldu? Zoruna mı gitti?
Tamam açıklayabilirim. Senden önce Amerikalı bir kızla buluştum ama gerçekten seni daha çok beğendim.
Aa, böyle söyleyince daha bir çekici geldin gözüme. Aferin sana. Amerikalıları sevme.
Neyse şimdi biz bu konuları boş verelim. Sen ne yapmayı seversin?
Yemek yemeyi severim. Biraz karnım acıktı da yiyecek bir şeyler var mı?
Vay vay, ben yiyecek bir şeyler hazırlayıp geliyorum.
Ay gerçekten çok teşekkür ederim. Mert, şurada şekerler gördüm de şu şekerler o küçük kızın mı?
Abla abla, sana yiyecek bir şeyler getirdim.
Ha? Onlar benim şekerlerim mi?
Evet şekerim, bunların hepsi senin şekerin. Sen gelene kadar Birazcık atıştırayım dedim de karnım gerçekten çok acıktı. Pardon, anlayamadım. Şimdi senin işin bitti. Allah! Sen ne hakla benim şekerlerimi yersin? Hayır kız, hayır kız, hayır kız. Aa, yapma. Aa, aa, aa.
Pelinsu ne yapıyorsun Allah aşkına?
Mert abi, bu dünyadaki hiçbir kız benim şekerimi yiyemez. Tamam, ben gidiyorum. Görüşürüz. Ya şekerlerimi de götürüyor. Ne yaptığını görüyor musun Mert abi?
Pelinsu sakin ol. Onun ülkesinde yemek yok. O yüzden yiyor yani. Bırak onlar onun olsun.
Hah, Mert abi, gittim şekerlerimi aldım geldim.
Pelinsu kızı iyi mi peki?
Yok, pek iyi değil. Aa, ambulanslar. Mert abi, vallahi ben ambulansı falan aramam. Bir de canım şeker yemek istiyor da bölümü bitirebilir misin?
Ama daha sevgili bulamadım.
Diğer bölümde artık Mert abi.
İyi tamam. Arkadaşlar Pelinsu bu bölümün bitmesini istiyor çünkü şeker yiyecekmiş. O zaman diğer bölüm hemen gelsin istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve ekrandaki çıkan videolara tıklayın ki bize destek olun. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.